In vitro fertilizasyon ya da bizde bilinen adıyla tüp bebek yöntemi ilk meyvesini 1978 yılında İngiltere'de verdi. Bu işlem sonucunda Louise Brown isminde bir hanım doğdu. Louise Brown da bugün anne olmuş vaziyettedir. Antiparantez o bilgiyi de vereyim. Bu işlemi yapan Profesör Bob Edwards ise 2010 yılında, yani bu yıl Nobel Tıp Ödülünü kazanmıştır. Bu tüp bebek yöntemi yıllar içerisinde bir takım ufak tefek değişikliklere, modifikasyonlara uğradı. Bunlardan bir tanesi çok fazla sayıda insanın ihtiyacını giderebilmesi için daha fazla indikasyonlar altında yapılmaya başlandı. İkincisi, beraberinde erkek infertilitesi olan çiftlere de hizmet edebilir olması. Burada temel amaç yumurtalıklarda birden daha çok sayıda yumurta geliştirmek ve bu yumurtaları erkekten alınan spermlerle dölledikten sonra rahmin içerisine yerleştirmektir. Bu konudaki bütün gelişmeleri arzu ettiğiniz vakit buraya geldiğinizde sizlerle tartışabilirim.